Evet sayın seyirciler, şu anda en büyük deri vurgununu çekmek üzereyiz. Şimdi yavaş yavaş kameraman arkadaşım Altuğ Akçay'la, yani uzun arkadaşımızla beraber yavaş yavaş olay mahalline doğru yaklaşıyoruz. Lütfen sessiz. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi şu anda büyük pazarlıklar yapılıyor. Deriler bayat, deriler bayat olmasına rağmen büyük paralar akıtılıyor. Şimdi daha da yaklaşıyoruz muhabbeti öğrenmek ve, ve görüyorsunuz Oral Bey el kol hareketleriyle Mete abiye yükleniyor. Diyor ki bu kadar pahalıya deri mi alınır ya diyor. Mete abi diyor ki Oğuzhan'cığım bozma benim moralimi ya, işine geliyorsa diyor. E, Oral Hoca diyor ki ya senin işine gelirse para bende diyor yani sen bilirsin diyor. Tamam mı? İyice yaklaşıyoruz, iyice yaklaşıyoruz muhabbeti iyice alabilmek için. İndir kamerayı. Evet, sanki fark ettiler bizi. Fark etmeden hemen bu işi bitirmemiz lazım. Sakın dikkatli ol, fark etmesinler bizi. Hala pazarlık dönüyor. Büyük paralar on beş bin dolar, yirmi beş bin dolar oldu. Az önce beş bin dolardı, şimdi yirmi beş bin dolar oldu. Nasıl oldu anlamadım ben bunu. Deri işi tabii çok paralı bir iş. Kimyasalları Mete abiden alıyormuş. Malı Faik'ten alıyormuş. Arap Faik'ten.
Kamyonu Adana'ya.
Kamyonu Adana'ya kadar Bahri Bey sürüyormuş. Oral Bey fabrikada işliyormuş derileri. Ve yakalıyor.